Çocuklarımızın kaleminde, silgisinde, defterlerindeki kokularda verilen kokularla insanların cinsel içgüdüleri tetiklenmektedir. Algıları zayıflatılmaktadır. Çocukların oturduğu oda çok önemlidir. Bakın, sen çocuğunun odasının rengini pembe yaparsan ilkokul, ortaokul çocuğunun pembe çünkü cinsel içgüdüleri tetikler. Aşk odalarının renkleri evlilere balayı geçidi kırmızıdır, cinseli tetikler. Şimdi sen çocuğun oturduğu odaya, çalışacağı odanın rengi üçüncü göz lacivert mavi olmalıdır. Camiler neden mavi yeşildir? Bakın mor, lacivert, mavi, yeşil. Buradan yukarını çalıştırılması lazım çocuğun. Ama sen bu bilimleri, yerleşim bilimini, ergonomiyi bilmezsen, bu bilimlerden uzak yaşarsan, ilimden uzak yaşarsan, yerleşim bilimini bilmezsen, kadim kültürümüzü bilmezsen, auradan haberin yoksa, şakradan haberin yoksa, noktadan haberin yoksa, tamam mı? Sekülerist mantıkla kanıta dayalı diye, bilimsel diye dayattığın çocuğun odasını pembe yaparsan o çocuk sapık olur. O çocuk eşcinsel olur. O çocuk erken uyanma yapar, erken işte ergenliğe ulaşır ve ileride çok büyük sıkıntılar yaşar. Bunun bütün metotlarını yine Yaşam Enerjisi kitabımızda burada yerleşim bilimi diye bütün odaların renkleriyle bunları yazdık. Türkiye'nin problemi ne biliyor musunuz? Şu kitapta her şeyi yazdık.